Selamünaleyküm değerli dostlarım, değerli meslektaşlarım, değerli arkadaşlarım. Hepinize saygılar, sevgiler, selamlar buradan. Evet dostlarım, yine şöyle sizlere bir video çekeyim atayım dedim. Şöyle dertlerimizi biraz paylaşalım. Biraz da destek olursanız bize seviniriz. Videomuza destek olup beğenip paylaşarak yorumlarınızda böyle usulüne uygun, düzgün bir şekilde hakaret etmeden gelirse seviniriz arkadaşlar. Yani hiçbir tarafa hakaret etmeyelim. Düzgün bir şekilde yorumlarımızı yapıp hakkımızı savunalım. Şimdi son günlerde arkadaşlar biliyorsunuz bu esnafların üzerine bayağı yük bindi. Bayağı sıkıntılarımız var. Cezalardı, vergilerdi, fiyat artışlarıydı, işte parça fiyatlarıydı, ustalık fiyatlarıydı, ne bileyim yakıt fiyatlarıydı, lastik fiyatlarıydı, işte vergisi, algısı, sigortası, ne derseniz deyin arkadaşlar. Bunların hepsi aşırı aşırı %200-300'lere varan zamlara ulaştı. Hatta son bir haftada aşağı yukarı mazota 10 lira zam geldi neredeyse. Geldi derken yani bu akşamkiyle beraber gelecek herhalde. Bir 3 lira daha zam varmış yarına. Bu fiyatların, bu işin altından nasıl kalkacağız, ne şekilde bu işi yürüteceğiz bilmiyoruz. El birliğiyle birbirimize destek verip birbirimizi korumamız lazım aslında ama tabii bizim şoför camiası olarak bizler birbirimize destek veremediğimizden dolayı, birbirimize sıkıntı yarattığımızdan dolayı, birbirimizin işine çomak sokmaktan dolayı, ben burada kalmayayım da 2 lira aşağı gideyim, ben kendim gideyim, adamın işine çomak sokayım, belki oraya kendimi atarım gibisinden düşünen arkadaşlarımızın yüzünden bu fiyatların düzelme şansı yok arkadaşlar. Bakın 3 hatta 4 defa zam geldi. Biz hala aynı fiyatlara gidiyoruz. 4 defa zam geldi mazota, yakıta. Hani ben sadece nakliye sektörü üzerinden kendimiz açısından konuşuyorum şu anda. Diğer esnaflarımız da zor durumda. Bakkalıydı, çakkalıydı, işte tuhafiyesiydi, berberiydi, bilmem nesiydi. Bu gibi küçük esnaflar arkadaşlar hepsi zor durumda. Ama biz kendi meslek grubumuzdan, kendi icra ettiğimiz işten dolayı bu işi anlatıyoruz.
4 defa zam geldi. Hatta gittiğimiz fiyatlardan, zam gelmeden gittiğimiz fiyatlardan da 2 lira 3 lira aşağı gidiyoruz şu anda. Yani 3 lira oradan, hadi 2 lira diyelim onu. 3 lira da demeyelim, 2 lira diyelim. 2 lira oradan aşağı yukarı turda şu anda 7 lira civarında da litre başına o zamandan bu yana zam geldi. En az yakan araba 450 litre yakıyor turda. En az yakan bizim güzergahımızda. 450 litrede de ne yapıyor? 7, 14, 21, 28, 35, 3,5 lira falan da o yapıyor. 2 de oradan 5,5 lira biz şu anda her turda kaybımız var arkadaşlar. Şimdi diyecek ki arkadaşlarımız niye gidiyorsun o zaman, gitme. Kaybın varsa yat aşağı. Yatmayla da olmuyor arkadaşlar. Bu araç kapının önünde yattığı sürece günlük 2 lirası var yani. Günlük 2 lira masrafı var bu aracın. Hiç kontağına basma, kapının önünde dursun. Günlük 2 lira masrafı var. Ne bileyim yani bu işlerin altından nasıl çıkacağız? Birbirimize sahip çıkarak çıkarız diye düşünüyorum. Bütün arkadaşlarımızla böyle konuşurken de konuşuyoruz. Ama şoför camiası olarak arkadaşlar biz el ele vermedikten sonra bu işlerin altından kalkamayacağız. Bireysel arabacılığı bitirecekler. Bu şekilde bu işler yürümez. Şimdi adam arıyor bizi. Diyor ki işte böyle böyle, adamı bir kere gönderiyoruz işe arkadaşlar. Yani bu da bizim gönderdiğimiz adamlar bize bunu yapıyor. Başka arkadaşlarımızla da aynı sohbetleri ediyoruz. Onlar da muzdarip. Adama diyorum ki gönderiyoruz adamı mesela. Adam gidiyor. Biz adamı 20 liraya göndermişiz. Bir dahaki tur adam 19 liraya gidiyor. Niye? Direkt oradan iş alıyor. Çünkü adam onu aradı ya, telefon numarasını aldı ya oranın. Arıyor adamı, iş var mı? Adam da diyor ki var kardeşim. Şu fiyat gidersen. İşte ben bu fiyat... Yok kardeşim, bu fiyatı ben zaten, benim arabalarım var, gidiyor. Diyor ona. O da diyor ki tamam giderim. Niye? Senin yerini kapacak. İşini elinden almaya çalışıyor. Be mübarek insan. Ben senden veya diğer arkadaşım senden komisyon almıyor, bir şey almıyor. Seni oraya gönderiyor. Yani sana yardımcı oluyor. Hep beraber bir ekmek var yiyelim diye uğraşıyorsun. Ama sen gidiyorsun işi fiyatını aşağı çekiyorsun. Adamı da işinden ediyorsun. Milletin ekmeğinle de oynuyorsun. Fiyatlar da aşağı geliyor. Bu sefer diyor ki öteki lojistik, ben diyor 19 liraya araba gönderdim. Öbürü de 19 okuyor aynı işi bu sefer. Öbürü de diyor ki la 19'a giden 18'e de gider.
Bu da 18'e gidiyor. Ondan sonra biz mazota 6 lira, 7 lira, bu gecekiyle 10 lira olur. 10 lira zam gelmiş litre başına. Biz hala ki zam gelmeye başlamadan da fiyatların altında fiyata gidiyoruz. Şu anda 22-23 tona arkadaşlar, 24 tona adamlar 24-25 bin liraya, 26 bin liraya gitmemiz gerekirken adamlar bir fiyat okuyorlar 19 bin lira. Adam fiyat okuyor 20 bin lira, içinden 1000 lirası yok. Ya arkadaş böyle bir sistem, böyle bir şey yok ki ya. Birbirimizin ayağına niye sıkıyoruz biz, ben anlamıyorum ya. Değerli dostlarım, şimdi bu şekilde yaptığımız sürece bizim bu camianın hiçbir değeri yok. Zaten değerimiz yok da bizim şoför arkadaşların sayesinde zaten değerimiz iyi gene ayaklar altına alındı ama biz yine de şöyle düzgün insanlarımızla bu işleri yürütmeye çalışıyoruz. Bu işlerin içinden çıkmaya çalışıyoruz. El ele verip fiyatları yukarı çekmeye çalışıyoruz. Birbirimizle sohbet muhabbet ederken derdimizi anlatıyoruz. Herkes aynı konudan müzdarip olduğu için bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Fiyat istiyoruz karşı taraftan. Hani sadece kendimize değil. Kendimiz gidiyoruz aman demiyoruz yani, ben gideyim 10 liraya da öbürü 19'a da 9 liraya da gitse olur demiyoruz yani. Biz ne alıyorsak adama da aynısını yazdırıyoruz. Hani biz 5 kuruş daha fazlasına gitmiyoruz ki. Yazdırıyoruz biz sana bunu. Hiç uğraşmıyorsun. Telefonla işini ayarlıyoruz. Gidiyorsun, yükünü yüklüyorsun rahat rahat. Ha, bazen aksilikler olabiliyor. Yükleme yerlerinde, boşaltma yerlerinde olabiliyor. Onları da elimizden geldiğince çözmeye çalışıyoruz. Hani bizim işimiz olmadığı halde biz hani arkadaşımız mağdur olmasın. Herkes bir tur daha atsın. Borcunu harcını ödesin. Karşı tarafa mahcup olmasın. Rezillik çekmesin diye aynı biz arkadaşlar kendimiz nasılsa karşımızdaki insan da öyle düşünüyoruz ama karşımızdaki insanlar öyle düşünmüyor. Bize adam diyor ki aman tamam, bununla işimi gördüm. Bununla işim bitti, eyvallah. Bir daha işim düşene kadar aramam. Sormam. Yolda kalırsın selam vermem. Görürsün selam vermem. Böyle de arkadaşlarımız var. Yani bu sistem bu şekilde yürümeyecek arkadaşlar. Yine diyorum burada videolarımız var. Onlara da destek vermeye devam edelim arkadaşlar. Bu cezalarla ilgili bir video çekmiştim ben. Atmıştım. Aşağı yukarı 80 bin 90 bine yakın izlenme olmuş. Diğer Facebook sayfalarımızda da var onun izlenmesi. Bayağı bir yüksek izlenme oldu. Allah razı olsun hepinizden, teşekkür ediyorum. Böyle izlemelerimiz videolarımıza gelirse arkadaşlar bunlar dikkat çekiyor.
Yani bunları sanmayın ki bu gibi videoları resmi kurumlardan izleyen yok diye. Resmi kurumlar çok iyi takip ediyor böyle bizim sosyal medya mecrasını arkadaşlar. Çok iyi takip ediyor. Bizim de birbirimize destek olarak bunların takip ettiği yerlerde bizim de gözükmemiz gerekiyor. Birbirimize destek olmamız gerekiyor ki videolar fazla izlenmesi lazım ki bir an önce onların da önüne çıksın yani. Ne kadar çok izleme olursa, ne kadar çok yorum, ne kadar çok beğeni olursa bizim de videolarımız onların önüne o kadar hızlı bir şekilde ulaşır ve destek buluruz arkadaşlar. Ses çıkarırsak saygı sevgi çerçevesi içerisinde sesimizi çıkarırsak hakaret etmeden hiçbir tarafa, kötü söz kullanmadan derdimizi anlatırsak illaki arkadaşlar, sadece bak bütün böyle yapan arkadaşlarımıza destek olun. Video çeken arkadaşlarımıza destek olun. Birbirimize destek olursak bu sıkıntıları el birliğiyle atlatacağız diye düşünüyoruz. Ülkemiz kötü dönemden geçebilir ama biz birbirimizi desteğiyle, biz Türk milleti olarak birbirimize destek olarak bu işlerin altından kalkacağımıza ben eminim. Hepinizi seviyorum. Saygılar, selamlar diliyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, dostça kalın diyorum. Bay bayınız.